Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Bakır Atölyesi, Gülşen Bakırcılık, Marmaris, Türkiye'deyiz. Şöyle bir etrafa bakalım. Etrafı gördüğünüz kadarıyla her taraf bakır işçiliğiyle dolu. Güzel bir sanat atölyesi arkadaşlar. Şöyle etrafı bir gezelim, ardından da güzel bir şekilde inceleme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakırın her çeşidi burada kesiliyor, biçiliyor, kaynatılıyor ve güzel bir ürün haline getirilip sunum haline geliyor arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Tabaklar, çanaklar, kaplar, kacaklar, kazanlar, muhteşem bir bakır atölyesi arkadaşlar. Şöyle etrafı gezeceğiz. Neler var neler yok beraber şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dışarıdan da bakalım. Gülşen Bakırcılık, Kavaklıdere. Marmaris'e giderken sağda Çetibeli'ni geçiyorsunuz. Çetibeli'ni geçtikten 500 metre ile 1 kilometre sağda, Marmaris'ten Muğla'ya giderken de Çetibeli'ne varmadan hemen solda bir güzel bir işletme arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle bir geziyoruz etrafta. Yavaşça her yeri gezeceğiz arkadaşlar. İlginç ve özel tasarımlar da yine mevcut. Yani Türkiye'de gördüğünüz, görebileceğiniz en güzel bakır tasarımları bir İstanbul'da görürsünüz, bir de burada görürsünüz arkadaşlar. Burası gerçekten bir tarihi sanat atölyesi. Gördüğünüz üzere her şey mükemmel. El yapımı, el işçiliği. Osmanlı'dan kalma bir sanat mesleği arkadaşlar. Şöyle içeri doğru da gezeceğiz. İçeri gezerken de bütün ürünleri şöyle bir gözden geçirelim. Gözünüzde her şey kalsın. Yavaşça şöyle içeri doğru geçiyoruz. Gördüğünüz üzere semaverler tamamı el yapımı olmak üzere özel tasarlanmış ürünler var. Mesela şu gruplar tam müzelik malzemeler.
Şöyle bir de içeri doğru, ofis bölgesine doğru geçelim arkadaşlar. Muhteşem bir bakır atölyesi arkadaşlar. Burada tamamen bakır el işçiliğiyle birleşiyor ve tesislerinizde, işletmelerinizde, evlerinizde, malikanelerinizde yerlerini güzel şekilde alıyor arkadaşlar. Muhteşem bir bakır atölyesi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burası tam bir sanat atölyesi arkadaşlar. Gülşen Bakırcılık. Muhteşem el işçiliklerinin olduğu özel bir yer arkadaşlar. Her yer, yer gök bakır işçilik arkadaşlar. Şimdi birazdan kapı ağzına çıkacağız. Kapı ağzına çıktığım zaman bu güzel sanat atölyesinin telefon bilgilerini göreceksiniz arkadaşlar. Oradan irtibat kurduğunuzda sizlere istemiş olduğunuz ürünlerin hepsini başarılı bir şekilde hazırlayıp gönderecekler arkadaşlar. Güvenle çalışılabilecek bir yer. Çünkü sanatla uğraşan bir işletme her zaman güvenilirdir arkadaşlar. Muhteşem bir atölye.
Güzel ve serin de bir yerde arkadaşlar. Yolun bütün esintisi otomatikmen bu atölyenin içerisine geliyor. Hemen şöyle bir dışarı çıkacağız. Bu güzel sanat atölyesinin telefon numarasını ve bilgilerini size paylaşacağız. Evet arkadaşlar, Gülşen Bakırcılık, Kavaklıdere, Bakır El Sanatları. Telefon numarası 0530 528 79 65. Yurt dışından ulaşmak isteyen arkadaşlarımız olursa da 009 0530 528 79 65 numaralı telefondan buraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Siparişlerinizi, taleplerinizi buradan sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yan görünüşü de bir alalım. Gördüğünüz üzere muhteşem bir sanat atölyesi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.